Nasıl ülkede çözüm sürecimiz güzel gidiyor değil mi? Terörsüz Türkiye, terörümüz bitti herhalde. Ee, Diyarbakır'da bir yürüyüş oldu. Kürt kökenli yurttaşlar değil, DEM Parti yürüdü. Ne için yürüdü? Öcalan'a umut hakkı için yürüdü. Bu bir sorun teşkil etmedi çünkü e, M H P lideri de Öcalan'a umut hakkından bahsetti. Hatta M H P lideri daha da işi ilerletiyor. E, Öcalan'a kurucu önder falan diyor. E, neyse bunlar konu dışı. İçişleri Bakanımız da olaydan rahatsızlığını ifade etti ama şöyle ki polise düşmanlık ifade eden sloganlar atıldığı için, polisimizi düşman gösteren sloganlardan ötürü bir rahatsızlık olundu. Ee, peki şimdi soruyorum ben. Türkiye Cumhuriyeti Devleti şimdi bir e, süreç yürüyor değil mi? Karşılıklı iki taraflı. E, bu terör örgütünün neredeyse artık liderini bile düşman görmüyor. Yani onu övebiliyorlardı. Hani bizim taraftan, sözde bizim taraftan e, öven, hani işte onun barışa katkı sunduğu söyleniyor. Kurucu önder deniyor. İşte ne bileyim e, işte onun fikrine başvuru, ona gerekirse heyet gitsin falan oluyor. Umut hakkı verelim. Yani umut hakkı yani hapisten çıkartalım da deniyor. Ama e, bu tarafa baktığınızda bir milimetre ilerleme yok. Bak bir milim adım atmıyor. Olduğu yerde dümdüz duruyor, dimdik duruyor. Bir adım atmıyor, bir adım. Sana doğru bir şey yok. Sen, hala sana düşmanca ifadelerde bulunuyor. Ama sen her türlü adımı atıyorsun. Koşarak gidiyorsun. Ya bütün değerlerimizi yıkmışız, aşmışız gibi. Ne oluyor ya? Hayırdır ya? Hayırdır? Biz ne yaşıyoruz ya? Hani bu adamlar silah bırakıyordu, hani bir kazana koymuşlardı otuz tane neydi belir, belirsiz, belki de çalışmayan silahları koymuşlardı kazana falan. Hani ne oldu? Ne oldu? Hani silah bıraktı mı P K K? Hani bıraktı mı? Hani nerede? Ben işte polis hala düşmanlık diyor. Hani bir DEM Parti'den çıkan, ya kardeşim ne yapıyoruz? Bizim polisimiz düşman değil. Bir ifade duydunuz mu? Yok. Biz bir şey, biz Türkiye bir savaşa girdi de kaybettik mi biz ya? Biz niye böyle teslim olur bir pozisyondayız?